Merhaba arkadaşlar. Bugün bu videoda ısı ve sıcaklık ünitesine başlıyoruz. Isı ve sıcaklıkla ilgili bilmemiz gereken bazı kavramlarımız bulunmaktadır. Bu kavramlardan birincisi iç enerjidir. İç enerjiden arkadaşlar çok fazla soru gelmektedir. Bunun için tanımı bizim için önemlidir. İç enerji cisimlerin sahip oldukları kinetik enerji ile cisimlerin sahip oldukları potansiyel enerjilerinin toplamına verilen genel bir isimdir. Kinetik enerji dedikleri olay arkadaşlar cisimlerin hızlarından kaynaklı olan enerjidir. Potansiyel enerji dedikleri olay ise katıdan sıvıya, sıvıdan gaza geçiş sıralarında moleküllerin birbirlerine uyguladıkları çekim kuvvetlerinden kaynaklı oluşan enerjiler de potansiyel enerji olarak karşımıza gelir. Kinetik enerji ile potansiyel enerjilerin toplamı da karşımıza iç enerji olarak gelmektedir. Buna günlük hayattan örnek verecek olursak arkadaşlar, suya ısı enerjisi verildiğinde su moleküllerinin hızı dolayısıyla kinetik enerjileri artmaya başlayacaktır. Bunun sonucunda kinetik enerjinin artmasıyla birlikte iç enerjisinde de artma söz konusu olacaktır. Geldik bir diğer kavramımız sıcaklık. Sıcaklık maddeyi oluşturan atom ya da moleküllerin ortalama kinetik enerjisinin bir göstergesidir. Ortalama kelimesine dikkat edelim arkadaşlar. Ortalama kinetik enerjisinin göstergesine verilen isim sıcaklıktır. Şimdi bu sıcaklığın genel özelliklerini konuşacak olursak, sıcaklık bir enerji türü değildir arkadaşlar. Sıcaklığı ölçen aletlerimiz termometredir. Sıcaklığı daha önceki videolarda söylemiştik. Skaler bir büyüklük ve aynı zamanda temel büyüklük gruplarına girmektedir. Sıcaklığın uluslararası birimi Kelvin olacaktır. Bu özellikleri sorularda lütfen kullanın. Bununla ilgili olarak arkadaşlar termometrelerimiz kullanım yerleri ve amaçlarına göre gruplandırılmıştır. Bunlardan sıvılı, gazlı, metal, pirometre ve termistör olmak üzere termometre çeşitlerimiz bulunmaktadır. Şimdi bu termometre çeşitlerini daha detaylı bir şekilde işleyelim. Sıvılı termometreler bilinen hasta termometreleridir. Sıcaklığa bağlı olarak sıvıların hacimlerinin değişmesi özelliğinden yararlanılarak yapılan cıva ya da alkol kullanılan termometrelerdir. Mesela şöyle bir termometremiz olacak olursa şu yuvarlak olan kısma verilen isim haznedir. Buradaki uzun olan yere kılcal boru diyoruz. Bu kılcal borunun kenarlarında eşit bölmeler olacaktır.
Eğer siz termometreyi kullanırken iyi bir ölçüm yapmak istiyorsanız ya da duyarlı bir ölçüm yapmak istiyorsanız termometrenizin sahip olması gereken özelliklerini kullanmalısınız. Bunlardan birincisi kullanılan sıvının cinsidir. Kullanılan sıvı arkadaşlar termometredeki duyarlılığı etkiler. İkinci kullanmamız gereken özellik haznenin büyük olmasıdır. Hazne ne kadar büyük olursa içine daha fazla sıvı yerleşecek. Böylelikle sıvının genleşme katsayısı büyük olacağından sıvı boruda rahatlıkla yükselecektir. Böylelikle hassas ölçümler yapmanız mümkündür. Boruyu mümkün olduğu kadar ince ve uzun tercih etmelisiniz. Bölme sayısının fazla olması duyarlılığınızı arttıracaktır. Lütfen bunlara dikkat edelim. Bir diğer termometremiz gazlı termometreler. Çok hassas sıcaklık değerlerini ölçmek için kullanılan bir termometre grubudur. Anahtar kelime düşük sıcaklık değerleridir. Örneğin havanın çok soğuk olduğu bir yerde kullanmanız gereken termometreler gazlı termometrelerdir. Çünkü gazlı termometreler negatif değerleri ölçmek için kullanılır. Metal termometreler ise metalin ısı iletkenliği fazla olduğu için yüksek sıcaklıkları ölçmek için kullanılır. Anahtar kelime yüksek sıcaklık değerleridir. Örneğin arkadaşlar fırın gibi sıcaklığı fazla olan yerlerde kullanmanız gereken termometreniz metal termometredir. Pirometreler temassız sıcaklık ölçebilen cihazlardır. Özellikle cisimlerin yaydıkları elektromanyetik dalgalardan yararlanarak arkadaşlar biz ölçüm yapıyoruz. Bir diğer termometre grubumuz termistör. Bunlar da sıcaklık sensörlerinde karşımıza gelmektedir. Bir diğer termometre grupları arkadaşlar Celsius termometresi, Fahrenheit ve Kelvin olmak üzere gruplandırılır. Bu termometrelerin altında bulunan çizgiler termometrelerin donma değerlerini, en üstte bulunan çizgiler termometrelerin kaynama değerlerini göstermektedir. Arada kullanılan termometrenin baş harfleri yazılmaktadır. Burada ara değer olarak kullanılmak istenen sayılar bu bölüme yazılacaktır. Termometreler arasında geçişli sorularımız olacaktır. Örneğin Celsius termometresinin kırk değeri Fahrenheit termometresinde hangi değere karşılık gelmektedir tarzındaki sorularda aşağıdaki denklemi kullanarak yapacağız. Celsius değerlerini yüze böleceğiz. Eşittir Fahrenheit değerinden otuz ikiyi çıkartıp yüz seksene böleceğiz. Bu değerden Kelvin'e geçiş yapmak istiyorsanız Kelvin değerinden iki yüz yetmiş üçü çıkartıp yüze böleceksiniz. Eğer elinizde bilinmeyen bir termometre varsa bu termometreye X diyecek olursak X değerinden donma değerini çıkartıp Payda kısmına kaynama eksi donma diyerek bu denklemi eşitleyeceğiz. Burada matematik bilgilerini kullanarak bilinmeyen değeri arkadaşlar çekmeye çalışacağız. Bir sonraki videoda termometrelerin birbirlerine geçişleriyle ilgili örneklere değineceğiz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.